Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Ne oluyor yine ya? Ne oluyor yine be? Anne. Neredesin sen? Ara beni hemen çabuk, bak bir şeyler oluyor farkındayım. Hemen dön bana.
Yalnız bayan o iş öyle olmaz. Kredi kartınızı vermeden arabayı veremem size.
Bakın beyefendi, söyledim size. Kredi kartlarımın olduğu cüzdanımı çaldırdım. Yani kredi kartım yok. Zaten nakit ödeme yapacağım. E, kimliğimin fotokopisini de alıyorsunuz zaten. Arabanın plakası da belli. <laughs> Yani sorun nedir anlayamadım ben.
İyi, peki madem. Yalnız arabanın bir haftalık ücretini peşin alırım. Ha, arabayı erken getirirsiniz, paranızın üstünü alırsınız.
Buyurun.
Bizde yamuk olmaz.
Buyurun.
Ah. Anladım ben, anladım. Senin gözünden anladım. O bebeğe bakışından anladım. Ah yavrum, ah ah. Of. Senin, senin yaraların daha kapanmadan sana hiç iyi gelmedi be kızım. Biliyorum.
Anne. Anne biliyor musun? Ben hala onu rüyalarımda görüyorum anne.
İnsanın evladı hiç aklından çıkar mı? Bak siz benim bütün gün, bütün gece aklımdasınız. Analar dokuz ay karınlarında ömür boyu kalbinde taşırmış yavrular. Sen de şimdi kalbinde bir nişan gibi taşıyacaksın bebeğini. Tamam mı benim güzel kızım?
Hadi sil gözünün yaşını. Hadi kalk yavrum. Hadi topla kendini. Hadi bebeğim. Hadi kendine gel. Bak, akşam hep birlikte ablanı dinlemeye gideceğiz. Hep birlikte olacağız. Onu yalnız bırakmayacağız. Biz aileyiz. Tamam mı kızım? Hadi topla kendini. Ah yavrum benim. Ah bebeğim ah. Ah.
Anne.
Hı.
Anne sen iyi ki benim annemsin.
Sen de iyi ki benim kızımsın. Ah.
Yuh. Cemre gemi girdi abi bahçeye. <laughs>
Agah Bey.
Bu Agah Bey senin kayınpedro değil mi ya?
Özge ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim, sen çok büyük bir fırsatı tepmişsin Cemre. Ben sana söyleyeyim. Benim böyle kayınpedrom olacak var ya. Üf.
Senin işin gücün magazin ya. İşin gücün magazin.
Uyudu mu?
Uyudu, uyudu. E yerini yadırgadı tabii çocuk.
Nurten abla. Ya bebek bu. Ağlayacak tabii.
Tabii de işte.
Şeniz'in bütün eşyalarını topluyorsun Nurten hemen.
Anlamadım Agah Bey.
Neyi anlamadın? Bunda anlaşılmayacak ne var? Ona ait tek bir çöp bile istemiyorum bu evde. Hepsi o kadar.
Peki Agah Bey.
Yine kıyametler kopuyor ama hayırlısı.
Vallahi sizi bilemeyeceğim ama ben bu anı kaçıramam.
Kızım ayıp.
E kız haklı. İşin ucundan tutmak lazım. Kadıncağız onca eşyayı nasıl toparlasın?
Neriman Ana. Olmaz. Karı koca arasındaki mesele karışmak bize düşmez.
Vallahi sana düşmez bilmem ama ben canıma değsin diye diye toplayacağım o eşyaları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.